Selam, ne yapıyorsunuz demeyeceğim bu sefer. Size selam değil. İlk yazanları engellerim, bilginiz olsun. Selam değil. Bu videoda çok değişik bir şey yapmak istiyorum. Size hayatımla ilgili bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yani ben hayatıma kattığım için mutlu olduğum, sizin de katarsanız sizin de mutlu olacağınızı düşündüğüm. Pomodoro denilen bir şey var. Bunu neden söylediğimi de, daha doğrusu neden böyle bir açıklama yaptığımı da söyleyeceğim. Şöyle bir program mesela kullanıyorsunuz. Pomodoro. Aha da buraya yazdım. Bu programı kullandığınızda 25 dakika hiçbir işe bakmadan, Allah, bu değişik değişik şeyler yaptı. Bu program bu arada illa bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Bir sürü program var. İsterseniz sayaç koyun buraya. 25 dakika bunu kuruyorsunuz. 25 dakika boyunca iş dışında hiçbir şeye odaklanmıyorsunuz. Sadece işinizi yapıyorsunuz. Sonra 5 dakika ara veriyorsunuz. Bunu 4 kere tekrarlıyorsunuz. Sonra biraz daha uzun ara veriyorsunuz. Neden böyle bir şey anlattım? Çünkü karar verdim ki arada bir, bu benim 5 dakikalık, ben böyle çalışıyorum. Benim böyle 5 dakikalık molalarımda hadi gelin bir kliniği gezelim. Şu an dışarıda ne var bilmiyorum. Kameralar da kapalı bende. Ben 5 dakika mola vereceğim. Siz de o aralıkta izlemiş olacaksınız. Bu aralıklarda bu arada yürüyüş falan yapabilirsiniz. Çok bağırmayayım. Burada birinin sesini duyuyorum. Aa, operasyon mu?
3 kişinin sesi.
Hakikaten
Yok, daha hazırlık yani şey anestezi alınacak.
Ha, pekala. Merhabalar. Kokpit gibi, şey kokpit değil, pit gibi. Herkes bir şeye el atmış. Ben burada tek kişi var sanıyordum. Oradan tıkır tıkır sesler geliyor.
Ses gelmiyor demek ki.
Kızım. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Hoş geldiniz. Merhaba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ağzını yiyeyim mi? Burada da kimse yok. Lan mola verelim, kliniği çekeyim dedim. Hasta olmayan bir ana denk geldi, iyi mi? Bomboş klinik. Ana, burada Metin bir şeyler yapıyor. İşi bitti mi çocuğun?
Hı hı.
Anne. Sen nereden seviyorsun?
Şuradan.
Sevme cebi mi var orada öyle?
Hmm.
Ha, fermuar. Ha. Aa, çok ilginç.
Sevme cebi.
Lan bu fermuar bir yırtıldığını açıldığını üstüne.
Ve bunu kediler bence kolaylıkla yırtabilir. File yani sonuçta.
Evet. Çaba veren bir kedinin 30 saniyesini alır şu.
Bu çantalardan zaten hoşlanmıyorum hiç. Şu an ayrı bir hoşlanmadım.
Evet, kesinlikle her yönden tehlikeliymiş.
Kilosu kaçtı?
Metin'in ne güzel kafasını karıştırdık burada.
1.8 değil miydi? Yok o 1.5.
Bu çantaları kullanmayın bak.
Bir koysana darası.
Mola verelim dedik, 5 dakikalığına ara verdik.
Kedi
Bakmıştık.
1 2.
3-1.
Yep.
Görüyor musun? Kain gibiyim yani.
Neyse ben gene sevmeye devam edeyim.
Bize de çevir de. Bunlar ne? Ha, jelatin mi?
Vay ne güzel.
Laylonu.
Buradan da yok mu el sokma şeyi?
Var.
Ha yokmuş.
İki köşeden sıkıştırıp box'tan hiç çıkartmadan enjeksiyon yapılabilir bu.
Güzel çocuk.
Görüşürüz. Ondan sonra taburcu edeyim.
Pekala, bekliyoruz. Adı ne bunun?
KARAM. Siyah bir kedi bekliyorsunuz değil mi KARAM deyince, ama değil.
Evet. Böyle KARAM mı olur lan? Çok güzelsin sen. Çolağın çakması gibisin.
Güzel kızım benim. Oo.
Şşt, buraya bakar mısın?
Başak suratlı ya.
Buraya bakar mısın? Evet, zayıf bir tekir.
Hı hı.
Ve dişi.
Evet.
Belli. Küçük kafalı. Nereden anlıyorsunuz demeyin.
Oy.
Her gün bir sürü kedi köpek gördüğümüz zaman anlayabiliyoruz.
Dün fıs fısı çektiniz mi?
Fıs fısı çekmedik dün.
Hmm.
Yetişemedim. Fıs fıstan şey alır mısın? Video. Sahipleri video göndersin evden.
Alayım, olur.
Fıs fısın çenesindeki kısım Çenesindeki kısım ne ya? Çenesindeki implantlar çıkartıldı. Bu arada durum iyi mi? Gece iyi miymiş konuştuğumda?
Gayet güzel, iyi geçirmiş de biraz ağrısı oldu haliyle operasyondan sonra. Yanına gittim zaten yoğun bakım kafesine. Fıs fıs diyorum. Yapıyor.
Gerizekalı. Evde inşallah huyu değişmemiştir tekrar.
Zannetmiyorum. Anestezi fabrika ayarlarına geri döndürdüyse <laughs> sıkıntı.
Fıs fıs inanılmaz hırçın bir çocuktu aslında. Baya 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 hırçın.
Geldiğinde.
Ama şöyle bir durum var. Hırçınlığının ilk baştaki o baya dediğim kısım yaralı olduğu ana tekabül ediyor. O yüzden canı acıyordu çocuğun, normal karşılıyorduk. Ama sonrasında da hırçınlık devam ediyordu. Ve sonra Gözde'nin eve gittikten sonra yavaş yavaş Gözde'ye alıştı. İnsana alıştı. Öyle. İnşallah şu an tekrar hırçınlaşmaz. Aşkım, patilerini yerim. Ne güzel oturuyorsun sen öyle. Çolak kokuyor, çolak.
Geçen kendi aramızda konuşuyoruz. Kedi olsan hangi cins kedi olurdun <laughs> diye.
Sen?
Ben koca kafalı bir tekir olurdum muhtemelen.
Kırmızıyla bir an bütünleştirmeye çalıştım ama olmadı.
Hmm.
Normal tekir.
Ha, tekir olurdum muhtemelen.
Benim kalender dediğim kedi tiplerinden böyle ağır başlı falan.
Evet evet böyle. Cool, hiç dünya umurunda olmayan.
Ha. Ama hiç sana uyuşmuyor ki o.
<laughs>
<laughs> Benim yakıştıracağım sana da şey olurdu.
Sarmam mı?
Bombay. Böyle aktif.
Ha, anladım.
Hani hareketli, tıkır tıkır her şeyi halletmeye çalışan falan.
Evet, o da olabilir.
<laughs> Bombay cuk oturur derdim ben yorumlasam.
<laughs> Siz? Maine Coon falan. <laughs>
<laughs> Yok. Ben ne olurdum? Aslında ben de tekir derdim. Ben muhtemelen sarman olurdum.
O ele avuca sığmayan.
Ha böyle hani ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir tip falan gibi bir şey olarak hayal edin.
Güneş gibi.
Ha, güneş gibi.
Diye düşünüyorum kendi adıma.
Olabilir, evet.
Artistik bir şey olmayacağım garanti.
Sercan kesin bir Scottish falan olurdu. <laughs> British.
Sercan direkt Scottish.
Aynen. Tane tane her şey muntazam.
Siz bir hazır böyle tam video denk gelmişken konuşmuşlar madem, siz bize pay bitsenize. Ekibin bütün üyelerini birer kediyle eşleştirin bakayım. Herkes hangi kedi olur? Bu bizim ikimizin düşüncesiydi. Ekip olarak bakarız aşağıya, merak ediyorum.
O gün de şey, Siyah.
Ney? Siyam mı?
O gün aa evet.
Sürekli konuşan.
Evet, konuşur böyle.
Tarçın. Nereye? Gel hadi öne gel.
O günden siyah olur. Sercan'ınkini söyleme Gözde. Videodan öğrensin.
Sercan video izlemiyor ki.
Siyamlar sürekli konuşuyor mu?
Konuşuyor ve muzur olurlar.
Neyi anlamadım ki? Mantık.
Hepimiz birer kedi olsak ne olurduk gibi bir şey çıktı da. Sen ne olurdun? Kendi söyle.
Fare olurdum.
Ha? Fare. <laughs> Kedileri gıcık eden adam. <laughs>
<laughs> Fare oldu.
Tamam, benim molam bitti, ben gidiyorum.
Kronik sistit miyim ya?
Bu bayağı
Kronik böbrek yetmezliği var senin.
ona mı yordun?
<laughs> Çok konuş.
<laughs> Siyah.
Demek konuşuyorum. Bunu yazdım kenar. Konuşmuyorum ya bu saatten sonra.
Konuşmadığını mı düşünüyordun? <laughs> Yazık garibim.
Alındı.
Konuşmuyorum bile demek istemiyorum.
Renk körü olduğu gibi kulaklar da sağlam değil belli ki.
Hayır, hasta sahibine de söyledim. Az önce mor box'ı ben pembe görmüşüm.
Kara.
Adamı diyorum hangi box sizin? Bir mavi vardı, bir de orada pembe vardı gözümde. Dedim hangisi sizin? Mor dedi, bakıyorum hangisi mor acaba diye.
Mavi ile mor ayırt edemiyorsun.
Aynen yani pembe sanıyordum, hani moru arıyorum, mor olmayınca.
Pembeyle.
Ha, mor yok ki. Mor yok ki deseydin.
Ha, mor yok dedim aynen. Sonra söyledim, hasta sahibi de güldü sağ olsun. O da dalga geçti.
<laughs> O gün renk körü bu arada. Daha önce de söylemiştik zaten. Çocuk anesteziye alındı herhalde. Bir çığlık duydum az önce. Bundan gelmedi mi?
Kesin gelmemiştir.
Bir viyakladı ya. Çocuk anesteziye alındı. O yüzden sessiz ve sakin. Allah'ım, bir de değişik değişik örtülerle geliyor çocuklar. Adı ne bunun? Badem. Çocuk anesteziye alındı. Uyusun görmesin falan diye böyle kapatılmış durumda. Haydi benim molam bitti. Bu size mola videoları ve özel montajlar haricinde böyle videolar koyup biraz daha farklı gün içinde de içerik sunmaya çalışacağım. Belki bunu bu arada gün içinde izlemiyor olabilirsiniz. Videom yoksa gün içinde izlemezsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ve karanlık bölümden de seslenmek gerekirse bir kap su, bir kap mama. Artık kulaklarınıza kazınsın istiyorum. Rüyalarınıza girsin istiyorum. Kapınızın önünde bir tane sizin vereceğiniz tek bir köfteyle bir gün daha yaşama ihtimali olan bir kedi yavrusu olduğunu hayal edin istiyorum. Hatta çocuğunuz varsa o köfteyi verin çocuğunuzun eline, çocuğunuz götürsün versin. Boşa yapay sevgi aşılamaya çalışmayın. Gerçek sevgiyle büyüsün çocuklarımız. Haydi görüşürüz.